Arda iyi çocuk ama. Sevgi hayatta bu kadar amayı kaldırmaz ya. Hiç kimse benden özür diledi mi abi? Yani doğrular kadar hayatta güçlü bir şey var mıdır abi? Ama dedi sen bütün iyi özelliklerini çok kötü yerlerde kullanıyorsun. O yüzden kötü bir insansın. Benim tam tanımımdır abi. Ben bütün iyi özelliklerimi, cesaretli olmayacak yerde cesaretli olurum. Adaletli olmamam gereken yerde adaletli olurum. Tutamam kendimi. Huyumdur bu. Ben böyle bir adamım.
Bekledi. Banza hala bekliyor.
Yıllar geçti. Herkes gitti bu takımdan. Lewandowski'ler, Haaland'lar, Bellingham'lar. Hummels bile gitti, geri geldi. Marco Reus.
Kaptan Marco Reus. Marco Reus! Doğru zaman, doğru yer Marco Reus. Marco Reus! Kaptan sahnede. İşte bunun adı tecrübe. Marco Reus!
Ya o 5 dakika var ya, bak sana yemin billah ediyorum 50 sene gelmediyse bize. Bak 50 sene geldi bize o 5 dakika.
Sonra sana ait bir şey aldım yanıma. Bir küçük beşlik plak. Biliyor musun? Sen o küçük plakla bende. Evimdesin artık. Ve sen bunu bilmiyorsun. Ve gözlerimi kapattığımda kollarımda başka biri değil. Sen varsın.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet,
maalesef.
İstedim teslim olmayı kollarına ama teslim oldum şehri karakollarına. Ben de isterdim çiçek sermeyi ama mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına.
Which team was your favorite growing up?
Galatasaray.
İlkay'ı biz bir gün Türkiye'de izleyebilecek miyiz?
Nasip kısmet bilmiyorum yani. Evet de demek istemiyorum, hayır de demek istemiyorum.
Bir gün Galatasaray olur mu sorularına hep nasip kısmet diyordun. O nasip, o kısmet bugüne miymiş?
Bugün neymiş aynen.